Betomak Grup'tan herkese merhabalar sevgili dostlar. Yine müşterimizin bir makinası daha geldi. Makinamız KLAIN 39 metre X ayak R bomlu bir beton pompası. Aracın altında Mercedes 2631 kamyon vardı. Aracın kamyonunu söktük. Kamyonun dingil bölgesinde şasede oluşan çatlaktan dolayı şaseciye gönderdik. Tabi sıcak suyla yıkandıktan sonra. Onun şase işlemleri yapılacak. Aynı zamanda bunun da araç şanzımanı hidrolik pompalarını söktük. Bunun da revizyon işlemlerini yapacağız. Bunun da komple her yerini dağıtacağız. Yine her zaman olduğu gibi bütün revizyon işlemlerini yapacağız. Bom burçları, pimleri, hidrolik pistonlarının tamir takımları, keçeleri, o-ringleri, hidrolik filtreler. Efendime söyleyeyim bomlardaki bulunan hidrolik tesisatlar, hidrolik hatlar, ya mesela çelik borular, hidrolik hortumlar, kule içi hortumları, yağ kaçakları, kule dönüş redüktör tamir takımı, rulman takımı, sonrasında kazan grubu revizyonu, bisiklet korkuluğundan tutun da çamuruna kadar komple, yani daha <laughs> neler neler var sayabildiğim kadar bu kadar. Komple full artı full revizyonu yapacağız. Yine her zaman olduğu gibi kumlama, boyama işleminde yapıp ilk günkü gibi kaldığı yerden işine devam edecek sevgili dostlar. Beton pompasıyla ilgili olarak küçük, büyük her türlü arızayı halledebilir pozisyondayız. Gerekli ekipman ve çalışma arkadaşlarımızla yıllardan beri bu işi yapıyoruz tabii ki. Yani şurası olmaz veya yapılmaz gibi soru işaretleri aklınızda asla kalmasın. Biz bütün arızasını da işte ne bileyim her türlü sorununu ortadan kaldırabilecek güçteyiz. Beton pompası revizyonu denince aklınıza tabii ki Betomak Grup gelmesini istiyoruz sizden. Beton pompası yedek parça arıza işlemleri, mesela arızaların giderilmesi. Yani beton pompası ile ilgili her türlü sorunlarınızda videonun hemen altında iletişim numaralarımız bulunuyor. Oradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yine sabit beton pompası üretimi de yapıyoruz sevgili dostlar. Beton pompası alım, satım, kiralama hizmetleri de veriyoruz. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek pozisyondayız. İmalatımız da var aynı zamanda. Mesela bir parçayı bulamadınız. Türkiye'de yok. Yurt dışından getirtmek zorundasınız ki bize o parçayı getiriyorsunuz. Biz o parçanın birebir aynı orijinal kalitede üreterek size sorunuzu çözüyoruz yani. Her türlü sorunlarınızda beton pompası ile ilgili bizimle iletişime geçin sevgili dostlar.
Sevgili dostlar, yine revizyon işlemlerini bitirdiğimiz makinalarında görüntüleri, fotoğrafları Facebook adreslerimizde BETOMAK Grup Beton Pompa Servis olarak Facebook'tan da arama motorundan bulabilirsiniz. Orada daha önceki yapmış olduğumuz makinalar, revizyon işlemleri, bütün fotoğraf ve videoları mevcut. Oradan da geçmişimize bakarak bizimle yine iletişime geçebilirsiniz. Yine YouTube kanalımızda da daha önceki yapmış olduğumuz revizyon işlemlerini bitirmiş olduğumuz videolar da mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz sevgili dostlar. Yani her türlü ihtiyacınızı karşılayabilecek pozisyondayız. Herkese kazasız belasız hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.